Safe to put it in just in case I'm flipping racks for that office space For the scratch scrapers up Scrapers off little homie I'll be dope until Um Abi nasıl ölmedim ben? Yuh Kanka. Tamam. Emir çok tamam. teşekkür ederim. Emir sürekli bana öpücük gönderiyor. <laughs> Estağfurullah kardeşim kalk kalk. Olmaz ya ayıp. Bir dakika. Abi. Lan kim konuşuyor? Sen mi konuşuyorsun? Geliyor. Sesin geliyor geliyor. Abi senin arkadaşın nerede? Az bana. Vallahi lan orada arab arap arap moduna dön. Bombof. İşte geliyor. Özel harekat. Ne yapıyor? <laughs> ya pozlar <laughs> oğlum. <laughs> lan Mehmet düzgün sür şu arabayı. Arkadaş bak gitti kopukluk yapıyorlar. Ben çok severim. Benden daha çok Vezir Bey sever. Bunu biliyorsunuz. Sen ama süreceğin arabaya oturayım diyeceğim oturuyorum zaten. Buradan Enes kardeşime tekrardan sevgiler, selamlar kocaman. Vallahi mükemmeldi. Ya yani bir, video ancak bu kadar güzel olabilirdi. Ne oldu Hayırdır? e bir tırstı tabi. Hadi oğlum alevlerin içinden çıkan karıncayla yüzleş. Hayır. Adam <muklı> bize işaret bir şey attı Ve insanlar sizi kötü hatırlamasın. Tamam mı? İnsanlar sizi kötü hatırlamasın. adam geliyor, adam <En>. geliyor, adam geliyor. Kafa sağlık. Bize sağlık. Şu kontrajlı ne yapıyor Nasıl ya? Abi. <laughs> o küstü sanki <gülüyor> ya. Kardeşim. <laughs> Senin bir moralin bozuldu sanki. Ne oldu?

Aa ben okeyim okay abi. Kim sürecek? Ben de okay Kim, Sürün, sürün abi. E silahlarını sürünüyorum abi sen. Sürün abi, sür. Allah'ım espri yapma ya Kozmik abi. Kozmik valla yapma espri. Yemin ediyorum seni sefer çıkarma. Takım arkadaşımı nasıl öldürürsün? Fight 20 acı diyorum! Abi nerede? <laughs> Kör olan arkadaşlar bir like tuşuna bastım. Bir şey diyeyim mi? Daha demek ki pozisyondan kurtulduysak daha bize bir şey olmaz abi. Siz arkanıza yaslanın dostlar. Bin geliyor. Hiçbir sıkıntı yok. <laughs> Bana yine shotgun. İnanamıyorum ya. <laughs> Vay arkadaş ya. İşte abi takım olarak oynayınca böyle şeyler oluyor yani. Güzel <laughs> Ulan <laughs> <laughs> kisi basamam. Memo beni bir daha ellemen gerekebilir kardeşim. Ellerim ben sana ömür boyu ellerim. Hadi bana bana ama bana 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 <laughs> Gerçekten bu yaşandı bu arada. Barış G, Barış G, right? But... Oğlum kafamız alet oldu Hepimiz ölsek Five minutes later. You got me? Yeah. Oh! What the fuck? Neyse, belalı tuzumuzu yapalım. Yarın bozuk tepeye bir bakalım. Bana aa bayağı kastı. Kastı kastı oyun kastı. Kesin adam var. Dur. Çok dikkatli olmam lazım. Neredesiniz lan? Tamam geliyorum. Geliyorum. Okey. Okey okey Devam et. Devam etsene bebeğim. Hayır öyle değil. Devam etsene bebeğim. Bu arada arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Hani ben sistemden bakıyorum abone olmadan izleyen de çok fazla kişi var. Evet gördüm. Bak şimdi bak. Sakin sakin. Bı. Kıhar. pra Aho. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Bu arada. E, yo içinde kal içinde kal. Dur bakayım. Bak bundan mutsuz olabiliriz. Yap. Oha. Ha. Hayır hayır. Hayır, <gülüyor> <gülüyor> hayır ya. Adam kıyma oldu. <laughs> Botu vurmak daha zor gerçekten. Ne yapacağını bilmiyorum bak. Duruyor. Durma durmasana işte. Durma. Ya <laughs> Merhaba baya. Merhaba. Merhaba. Nasılsın Merhaba. güzel baya? Geliyor. Ne kadar? İyiyim. Siz Bey. İyiyim. Teşekkürler. Yemin abi. <laughs> Bu Allah seni kahretmesin ya. <laughs> Test ediyorum. Caner, olmarı beni tut. Evzu bilemle şeytancım bak yanlamasına Cener ıskaladım Hadi bakayım İşte gidiyorum Bir şey demedim Lan yapma <gülüyor> <gülüyor> arkadan gir arkadan. Arkadan girelim gel yat. Sesini düşür. Dil ya. Herkes M4 çeksin abi. aldım. Konuşma lan. Aa bu ziya la pim. Ben bu dünyadan değilim evladım. Rahatsın buradan ya. Hadi fırla. Hadi fırlat Arkaya atıyor bir bak arkaya atacak. Oğlum ben düşeceğim. Ben düşeceğim. Ersin. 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 <laughs> <laughs> Sana yazıklar olsun. <laughs> da sen. Sana yazıklar olsun. Odacıklarda pusanlar nasıl geliyor benim? Bunu da ben düşürmüştüm zaten. Kil benim kılı kilim. <laughs> ne diyorum lan ben? Bana sıkabilir ben şurada durayım. Aynen Barış abi. Ol. Sakin ol. Gülüm al. Alo. Al al. Hello hello hello. Al. Bandajlar da al. Hello. Alo. Dört nerede? Abi bak. Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Ay yere düştüm. Yere düştüm bebeğim. Ya var ya. Ulan ey şanssın sen. Değil bu bak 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 ey şanssın <laughs> sen. Ey şans. Abi tam buradan headshot atabiliyorsun. Tam benim olduğum <laughs> <Adam, gülüyor> <adam, gülüyor> <laughs> yer. Ya kaç var gördüğünüz gibi ya dal doğrusu göremediğiniz gibi arka planında daha kargalar yeni yemeye başladı kahvaltısını ve <laughs> Yazıklarmış. Uçuyoruz. Uçmak istemiyorum ama. Bırakın beni gideceğim. Lan bir şey diyeyim mi öldüm sandım. Oh shit man. Of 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 of. Herif var ya kuş gibi avladım ya. Böyle bir şey yok ya. Vur vur al. Ne, ne parçası bir oğlum dakika. çıkar o parçayı çıkar. O o Aa, sana sana o çocuk sana. Ölsene, ölsene, o çocuk kim hangi çocuk Ananisi konuşamayım. <laughs> ve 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 Vur al Değil daha var Hadi dur Ali dur Ali vur, dur. dur Vur dur, vur onu vur onu Vermem ki <gülüyor> <gülüyor> Niye böyle oldu ya Adam mı bu? It was at this moment that he knew He f***ed up Aaaa Aaaa Oha Nasıl yani? Bismillahirrahmanirrahim Bu <laughs> şeytan Dur bir dakika dur dur Burada bir şey var abi Aha bu ne? Bu radar gibi Telespot. bir şey Radar mı abi, lan bu? Abi tripota ne koymuş? Sıkmasın. Ağzına sıçtın Ağzına sıçtın onun o artık <laughs> yok Maalesef F4 Prime benim içindeyim F4 Prime için aşıyoruz şimdi Git yayından gusül al gel Yayını şey izleme Patlatmasın <laughs> ya be Two hours later. bitti. mi? Aa, yok. İsmi ne? N ne? <laughs> ne? Efendim abi. Barış abi. Efendim abi. Barış abi. Efendim abi. Barış abi. Efendim abi. Bunu geleceklerden habersizler değil mi? <laughs> Aga be. <laughs> Dur bekle. <de. gülüyor> o ne oğlum? Niye öyle oldu? E geçen gün denedim. Geçen gün çalıştı. Alo. Alo. Olsun. Abi. He. Abi yayında yayında. Selamun aleyküm. Ay. Abi. Ya ölüme niye geçiyorsun? <laughs> Oğlum görünmez kaza yaşadık ya. Niye ölüme geçiyorsun oğlum? Nike bak ya. Kafana dikkat et dostum. Ozan Bey biz diyoruz ki herhangi ya. bir yayıncıyı kulübeye bir hapsetsek kim ama burada zor yaparsın onu be ama bir soksak bir anda böyle ama bir soksak bir anda böyle estağfurullah yani hayır yani kulübe ya, abi ne, ne <laughs> bizim o ses tonu falan yani <laughs> abi ya hayır abi, abi ne ne, ne? <laughs> Arada bir bazı insanlar anlamakta zorluk çekiyorum. Ha, hareketlendim mi? Abi. <laughs> <laughs> abi. Abi. Ya vururken şimdi çok kötü. Al kırdım kırdım. <laughs> Cihan beni de Ay Barış beni de Barış sık Barış. Barış sık şuradan sıkamıyorum. Barış anas don çık şuradan öleceğim <laughs> ölecek çık şuradan öldürün öldürün yeni yeni Angel'da uçaklar da barış abi barış abi barış abi canım canım olursa sana <laughs> Araplar var bizimkiler var uçak değişmiyor arkadaşlar. Mor'a doğru ilerleyeceğim. Mini verdi. M4 verdi. Alev gizleyen verdi. Vesaire vesaire. Bazen Flayer Gun'cık da veriyormuş. <laughs> Barış abi. Yani sürekli aynı yere atlamanın şöyle bir avantajı oluyor arkadaşlar. E aynı yere atlaya atlaya artık bölgeyi avcunuzun içi gibi öğreniyorsunuz. Yani şu an gözüm kapalı bile kullanırım. Evet. İmsi'nin size söylemek istediği bir şeyler var. Doh taklidi yapacak arkadaşlar. Doh taklidi yapacak. Bir saniye İmsi gel. İmsi gel bana dediklerini bu arkadaşlara söyle. Arkadaşlar videoları beğenin. Hile videoları çok önemli. Bütün videoları beğenin. Beğeni parasız. Her beğeni bana mama su. Burada giden bug'i gördük. Helikopter... Oradan mermi geçmediğini de anladık. Bu ne ya? Değişik bir şey deniyor. Akrobat mıdır nedir ya? Ah. Eee neyse gel gidelim aşağı inelim beyler. Kestirme bir yol biliyorum. Abi bizim tek... <gülüyor> <gülüyor> Atabiliyor muyum böyle? Niye atamıyorum? Ha şöyle. Aa havada. Ay bir dakika iptal et. İptal et. Öleceğim. Bu böyle değilmiş. Bu böyle değilmiş ya. Hayır <laughs> yanlış kullandım. <bıraktım. gülüyor> Benim pusmam lazımmış. Ben hava saldırısı zannettim bunu. TikTok'u çekerim en zorlarını yollayın. onlara çekeceğiz. Şimdi ev... Allah Görüşürüz. Allah'a aman Eyvallah kardeşim. Lan biri geldi kanka. Ben bir git. Lan şunu mu? Kili çal. Lan. lan niye vuruyorsun yoruklar? <laughs> <laughs> kaldı. Ya o kil alacağım ben youtuberım ya. Bir tane kilim gözüksün ya. <laughs> i̇yi bile kafayı iyi ben niye bu kadar kolsuz oldum ya. Tamam kal kaldın çocuğu. Kıralım. Buyurun sizin isimde. Kontan Logar. Bir cisim yaklaşıyor efendim. Oğlum <laughs> yavaş uzi tut ölecek hemen. Mahora, nah, no, satayım ne oluyor? ne oluyor? Selamun aleyküm. Hmm. Bir de var var Bunların vardı. Vardı. Altı geldi. <laughs> şey Aa bak mesela geliyor. Tamam. Ben kesin hızlı. Arabaya çok merak ediyorum. Kesin hızlı. Baba açıyor şu anda. Ne? Bir daha boru bastı. Boru boru. Boru Ne? şey e, şırıngadan bahsediyorlar boru, boru, bahsediyor boru kanka. lan boru ne borusu kordadan bahsediyor korna mı diyorsunuz boru ışık olmaz <laughs> <laughs> ay ama daha demin bir araba geldi kanka bize ben gideyim. <laughs> nereye gittin lan <laughs> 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 kanka suyu ya... tutturamadım ama ben seni oradan da salacağım <laughs> çok kötü ha bu bunu yapma şekli çok kötü <laughs> cool. vallahi bak bu It was at this moment that he knew he fucked up Aynen. Kardeşim! Abi. Kardeşim! Abi. Efendim? Ersin abi! Ersin abi! Ersin abi! Sus lan! <laughs> Sanki boşak bir basıyor. Çıkartın çabuk! Kardeşim acaba. sizi vurmam lazım. Olur mu? Abi biz gidiyoruz. Gidiyoruz biz. Er... Nereye gidiyorsunuz? Babam bilmiyordu. Ben söyledim. Baba nasıl? İyiyim <laughs> <Aa>, beğendiniz mi? <laughs> Şimdi, şimdi de pompalayın lan beni şuraya. <laughs> ya, zıra, <Tamam>. <laughs> bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yelek almaya geleceğim abi, arabayı alalım. Şu oyunda var ya, dost ateşi <laughs> gelmesin abi. Nerede <laughs> kayıtta, onun gözünden de göreceğiz şimdi. Var coşkuyu. Hadi. Caner. Abi. Caner. Hava, hava yardımımız yolda ama. O iyi oldu. Caner. Abi. Uçak geliyor Caner. <laughs> Oraya. Uaz yok da bug koymuşlar ha. Tava bana geri gelip çarparsa ne olur? Ne öyle bir şey olmaz. Abi sana tava çarpmış olur. Harbiden mi lan bu top? Bu arada, bu arada bir dakika. Bir dakika. tamam. Allah'a emanet siz bak gerçek adamlar geldi zaten. Abi bu sen misin lan bu? <laughs> Bana niye sıkıyorsun? <laughs> <abi? gülüyor> ne öyle? Alandayız Sıkaya. bir de güzel. Demek ki burada bir tane daha flare gancık var. Ben bir abdest alıp geliyorum ya. <gülüyor> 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 Üst katta mı? <laughs> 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 Üst katta mı? <laughs> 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 çıkı çıkın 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 çıkın. Nerede oğlum? Adam bu mı? hayat beni çok yordu. Burada bir da alınacak. <laughs> <laughs> İstek gelmesin tamam. Ben de Fidan abi biliyor musun? Vallaha mı? Ha vallaha. Çok iyisin kanka bu arada. Dafitak taklit dedik. Bir dakika. <laughs> bu nasıl taklit? Allah seni kahretsin. Çok iyi yapıyor.